Merhaba arkadaşlar, ben Kerem Komiser. Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Parodilerinin son bölümünde o kötü bakıcı vardı ya arkadaşlar. Arda ve Elif'in o Efekan'la Ali'yi yalnız bıraktıkları kötü bakıcı şehri istila etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir yeşil bir malikaneye gelmişler arkadaşlar. Ve bana bunu haber eden kişi de kim biliyor musunuz? Tabii ki dostumuz Eşek. Merhaba Eşek, nasılsın dostum? Ha dostum ya, görmüyor musun ya, bu kötü bakıcı var ya, bu kötü bakıcı Efekan'la Ali'yi korkuttu ve onları kovalayıp seni kandırmaya çalıştı. Fakat ben bunu ayıktım zeki beynim sayesinde. Hani eşek de olsak yine de hani zekiyiz yani dostum. Ee, Şirek beni sevmiyor ne de olsa ama ben seni seviyorum, o yüzden seni hemen çağırdım ve çocukları kurtarman lazım. Ne? Çocuklar da mı burada ya eşek? Evet kardeşim, çocuklar da burada. Şimdi gidip onları kurtarman lazım ve sana burada chest getirdim. Bu chest'in içerisinde bir sürü silahlar var, tamam mı? Onları kullan. Ne? Chest mi? Silah mı? Ya sen kral bir eşeksin gerçekten var ya. Buradan çıktıktan sonra sağ salim çıkarsam eşek, hatırla, senin arkana ters, ters bineceğim. Nasrettin Hoca gibi bineceğim ve seninle burada turlayacağız, tamam mı dostum? Ya gerçekten çok güzel olur ya, Nasrettin Hoca gibi ters binersen çok komik olur. <laughs> Arkadaşlar yorumlara Nasrettin Hoca yazın bakalım kimler videoyu izliyor, kimler like atmış, abone olmuş görelim. Hadi bakalım gösterin kendinizi. Evet arkadaşlar, eşeğin dediği gibi yorumlara Nasrettin Hoca yazın bakalım kimler videoyu sonuna kadar izleyip like atıp abone oluyor. Onları da belirtin. Kanala abone olup like, like atanlar videoda belirsin arkadaşlar yorumlar kısmında. Şimdi bakalım bu eşek kardeşimiz bize ne getirmiş. Oo maşallah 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 arkadaşlar, görüyor musunuz ne kadar güzel şeyler getirmiş ya. Of çok güzel. Kendi tabancam bile var ama ya da dur, önce kendi tabancamdan başlayayım arkadaşlar. İçeride nasıl tehlikeler beklediğini hakkında hiçbir fikrimiz yok arkadaşlar. Eşek de sadece buraya gelmiş korkudan, Allah'tan çağırdı beni arkadaşlar. Yoksa Efekan'la Ali'ye kötü şeyler yapabilirdi. Ben bile korkuyorum arkadaşlar o kötü bakıcıdan. Umarım bana bir şeyler yapmaz ya. Bana bir şey yaparsa bütün ekipleri toplarım, vallahi burayı yıkarız arkadaşlar. Gözcü kulelerine bir bakalım. Burada kimse yok mudur umarım. Bir yukarıya çıksak mı acaba? Bir bakalım yukarıya. Yolu var mı ya? Var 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 var. Hemen buradan bir çıkalım arkadaşlar. Bakalım gözcü kulelerinde birileri olsa bizi ayıkırdı büyük ihtimalle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gözcü kulesi temiz. Kimse yok burada. Şimdi biz buradan aşağı ineceğiz. Yavaş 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 arkadaşlar. Heh, diğer tarafta da büyük ihtimalle yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar, bunlar da ne? Görüyor musunuz camlardaki içeriği? Bakın bakın. Oo, bu kısımda baldiler var. Bizi çok zorlu bir görev bekliyor arkadaşlar. Bu kısımda Wednesday var. Çarşamba karakteri.
Yoksa perşembe miydi? İkisinden birini unuttuk. Arkadaşlar burada da katil Momo var. Bundan çok korkuyorum. Rüyalarıma girecek arkadaşlar ya. Bunun burada ne işi var? Buradakilerdeki o bodyguardlar var arkadaşlar. Bodyguard Steve'ler. Bunlar çok kaslı ya. Ben bunlarla var ya teke tek çıkarım biraz sonra, onlara günlerini gösteririm. Her yere sıkacağım arkadaşlar. Ama şu an görünürde şey yok. Kötü bakıcı yok arkadaşlar. Acaba diğer katta olabilir mi? Şöyle yavaştan bir gidelim. Ee, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Yapmayacağım. Niyetimiz çalıp çıkmak değil. Yapmayacağım size arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bize bir şey yapmıyor. Allah Allah. Ben sıksam ne olur acaba? Aa, aa, aa. Arkadaşlar kovalıyor. Hepinizin işinden bit- iş, işini bitireceğim lan. Gelin lan buraya Wednesday'ler. Hiçbiri saldırmıyor arkadaşlar. Şunlara baksanıza kerizler sizi. <laughs> Gel öldürsene. Olamaz, vuruyor arkadaşlar. Olamaz, momolarda falan hepsini vursak hepsi birden saldıracak şimdi arkadaşlar. Olamaz, geliyorlar. Gelme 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 gelme. Arkadaşlar geliyor hepsi ya. Bunlar çok korkunç. Baksana şu tipine ya. Uf, çok korkunç. Gözlerine bakar mısınız? Bir de benim gözlerime bakın arkadaşlar. Benimki mavi, yakışıklı biriyim. Ama bu tipe bak ya, maymuna benziyor. Al bunu. Sen bunu hak etmiştin Momo. Bir daha beni korkutma, rüyalarıma girme seni pislik. Şimdi arkadaşlar bir tane pompalı çekelim hemen. Şuradaki stilleri halletmemiz lazım. Anca bunlara minigun patlar diye düşünüyorum. Şöyle minigunlarla e, basitlermiş arkadaşlar. Hatta bir tanesi öldükten sonra teke tek yumruk yumruğa çıkacağım arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Olamaz. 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 Çok güçlü. Çok güçlü arkadaşlar. Bu benden çok güçlüymüş. Ben bunu öldüremem herhalde. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. İşini bitireceğim senin, gel. Gel buraya. Ne oldu? Hadi öldürsene beni lanet olası Steve. Kaslarını yapmışsın. Benim kaslarım yok. Kaslarım olsaydı var ya, seni burada ters çevirirdim, havada fırlatırdım arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Kaslarına bak, karın kaslarına. Kaç tane karın baklavan var senin? Bir, iki, üç, dört, sekiz tane var arkadaşlar. Bir de göğüs kasları da var. Artık sana dayanamıyorum. İçini bitireceğim. Al bakayım seni lanet olası pislik. Arkadaşlar Steve'lerin de işini bitirdik. Kapıları da kapatalım. Burası tamam. Şimdi geldik bu kısma. Burada ne vardı? Evet, öğretmen Baldiler var. Burada balıklara herhalde arkadaşlar ders anlatıyor Keriz. Bakar mısın? Bunlar Baldi'nin yatakları büyük ihtimalle arkadaşlar. Bakın. Ama kişi sayısından fazla bazıları herhalde yerde yatıyor arkadaşlar. <laughs> Keriz bunlar ya. Baksanıza tiplerine. Şimdi bakın. Bir yumrukla bayıltacağım. Ya Allah bismillah. Püh. Oha arkadaşlar. Refleksi çok iyiymiş. Refleksi çok iyi. Anca ben bunu pompalıyla patlatayım. Pa. Gel buraya. Gel buraya. Al bunu, işini bitireceğim. Gel buraya. Of arkadaşlar tek atıyor. Olamaz. Olamaz. Kucakladı beni götürüyor arkadaşlar. Ya yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Kafası patladı arkadaşlar. <laughs> Biraz başka silahlara bakalım. Testere varmış arkadaşlar. Testereyle keseceğim şimdi onu. Gel buraya. Aşık oldu bana ya. Ne alaka ya? Testereyle kesiyorum. Kalp atıyor arkadaşlar. Siz de böyle Aşağı kısımda arkadaşlar videoya kalp atın, like atın. Bakalım sizde de böyle kalpler patlayacak mı arkadaşlar? Ben hissederim arkadaşlar. Siz like atın, abone olun, yorumlara yazın. O zaman görürüm kalpleri zaten. Evet bakın görüyor musunuz? Testereyle yavaş yavaş kesiyorum arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Olamaz arkadaşlar, bunlar benim içimden geçecek. Ben buradan hangi silah seçsek arkadaşlar? Bakalım hemen şöyle bir sniper gibi bir şeyimiz var. Dürbün açılmıyor ya. Açılıyor mu? Açıldı. Arkadaşlar headshot geliyor. Dedi pa pa. Headshot. Arkadaşlar Zula'daki gibi kasap olduk. Evet buradaki görev de tamam. Balıklar korkmayın. O baldenin işini bitirdim. Ana arkadaşlar bakar mısınız? Bak Darwin'e benziyor. Bu da Gumball'a benzemiyor mu ya? Bu Bu da Anais arkadaşlar. Baksanıza aynısı ya. Bu da babaları olsun hadi arkadaşlar. Çok komik ya. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Gumball ve Darwin'i izleyen var mı? Yani Gumball ve Darwin karakterlerin isimleri, çizgi filmin isimleri ve isimlerini yazın arkadaşlar. Bakalım kimler izliyormuş. Oh my god. Arkadaşlar bu ne? Bu sürü ne? Ben buradan sağ çıkarsam var ya arkadaşlar, gidip bugün eşeği keseceğim resmen. Bak o derece söylüyorum arkadaşlar. Umarım ben buradan sağ çıkabilirim. O zaman hazırsanız üç, iki, ama yorumlar arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Ben bunları öldürebilir miyim, öldüremez miyim? Yorumlara yazın. Kerem komiser sen bunları öldürürsün, öldüremezsin diye belirtin. Güvenenler güvenmeyenler kendilerini belirsin arkadaşlar yorumlara. Ona göre destek çıkın arkadaşlar ki ben bunları öldürebileyim. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar, açılışı yapıyoruz. Ta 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 pa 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 pa. Gelin bakayım buraya. Sizi lanet olsun kötü bakıcılar. Şu tipe bak. Şu tipe bak, senin o tipin ne? Gel buraya. Oha ölmüyor arkadaşlar. Bunlar çok tehlikeli. Bak bak bak, koşuya bak, koşuya bak. Gel buraya, seni testereyle keseceğim ki. O çocukları neden korkuttun sen? Onların bir suçu günahı yok. Senin lanet olası elektrik çarp bakayım şöyle. Geber. Geber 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 geber. Geber arkadaşlar, elektrik şokuyla yakıyorum şu an kerizleri. Oğlum bunun elindeki sopa çok tehlikeli. Dikenli bir şey ya, git buradan ya. Arkadaşlar kaldı üç tane, hızlı bir şekilde bitiriyoruz. Şöyle. Dur dur dur, tamam tamam tamam, bir şey yapmadım, bir şey yapmadım, gel. Arkadaşlar arkadan şimdi gidip elektrik şokunu vereyim mi arkadaşlar? Şöyle tabancayla vuracağım. Şu elektrik şok tabancasıyla. Şöyle bir tane yansınlar arkadaşlar. Yana yana ölsünler. O çocukları korkutmak neymiş görsünler. Al bakayım bir tane daha. Bir tane daha. Hop bitti arkadaşlar. Bakalım Efekangil nerede? Arkadaşlar Efekangil'i gören var mı? Ben göremiyorum şu an. Efekan ve Ali'yi göremiyorum. Efekan'la Ali'yi bunun içine geçirmiş olmasınlar arkadaşlar. Aa, arkadaşlar burada da var. Olamaz. Biz yukarıdakilerini öldürdük ama burada Squid Game karakterleri var sanırım. Bakar mısınız? Yeşil ışık kırmızı ışık oynuyorlar kendi aralarında kerizler. Alın lan, sizi de öldüreyim de. Bu Efekan'la Ali belki buradadır arkadaşlar. Şimdi ben bunların işini bitireyim böyle hızlı hızlı. Geberin lan, geberin. Bitti arkadaşlar, hepsini öldürdüm ama Efekan'la Ali'yi hala göremiyorum. Bu eşek gerçekten de Eşek arkadaşlar. Büyük ihtimalle karıştırdı herhalde. Burada Efekan'la Ali hayal olarak gördü. Neyse arkadaşlar, biz ben yine bir aramaya çalışayım Efekan'la Ali'yi. Belki bir yerlere sokmuşlardır. Nereye sakladıkları hakkında bilgiler edineceğim. Biraz kamera kayıtlarına bakacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına Instagram adresimi bırakacağım arkadaşlar. Oradan da takibi almayı unutmayın. Her gün oradan paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Siz de takipte kalın. Bakalım ailemiz kaç kişi kaç kişi olacak görelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.